Herkese merhaba. 4K yayınlarının TYT Matematik Soru Bankası'nı çözmeye devam ediyoruz. Bu videoda 6. bölümdeki 3. testi çözeceğiz. Sayı basamaklarına devam ediyoruz. Hadi başlayalım. İlk sorudan başlıyoruz. XY ve YX iki basamaklı doğal sayılardır. XY sayısı YX sayısından rakamları toplamının 3 katı kadar fazladır. O zaman şunu diyebiliriz. XY sayısı fazlaymış YX sayısından rakamları toplamının 3 katı kadar fazla. O zaman şöyle deriz. YX sayısı artı bir de YX sayısının rakamları toplamının 3 katı 3 çarpı Y artı X şeklinde bunu yazabiliriz. X, Y'yi açıyoruz arkadaşlar. 10x artı Y demektir bu. Buradan da YX'i açıyorum. Bu da 10y artı X demektir. Artı 3y artı 3x olarak gelecek. Çok güzel. Şimdi x'leri sol tarafa yollayayım. Şurada bir tane x var. Burada da 3 tane x var. 4x oldu. Karşıya attığımda eksi 4x olarak geçti. 10x'ten de 4x'i çıkarttığımda 6x kalacaktır. Eşittir diyorum. 10y burada, 3y de burada, 13y oldu. Bu sol taraftaki y'yi de sağ tarafa attığımda eksi y olarak geçecektir. Dolayısıyla 13y'den 1y'yi çıkarttığımızda 12y kalacaktır. Şöyle yazdım. Şimdi eğer iki tarafı da 6'ya bölecek olursak arkadaşlar, hem şurayı hem şurayı 6'ya bölecek olursak x eşittir 12'yi 6'ya böldüm, 2 olarak geldi. X eşittir 2y olarak gelmiş oldu. Yx sayısının alabileceği farklı değerler toplamı kaçtır diye sormuş bize. Şimdi burada değerleri verecek olursak mesela ikisine de 0 verebiliriz. Ancak 0 verdiğimizde bu sayıları 0'la başlattık anlamına gelir. Bu olmaz. Ne verebiliriz? Y'ye 1 verdiğimizde 2 çarpı 1'den x 2 gelecektir. Y'ye 2 verirsek 2 çarpı 2'den x 4 gelecektir. 3 verirsek 2 çarpı 3'ten x 6 geldi. 4 verirsek 2 çarpı 4'ten 8 geldi. 5 verirsek 2 çarpı 5'ten 10 gelir. X 2 basamağa çıkmış oldu. Onu kabul edemeyiz. Çok güzel. Şunları verebiliyormuşuz. Şimdi y x sayılarını yazıyorum. Şuradan 12 geliyor. Buradan 24 geliyor. Buradan 36 ve buradan 48 geliyor. Bunları toplamamızı istemiş. 8, 6, 14, 18, 2 de buradan 20 geldi. Elde var 2. 4, 3, 7, 2 buradan 9, 1 buradan 10, 2 de elde vardı 12 oldu. Cevabımız 120 yani Bursa oldu. İkinci sorudayız. XY 2 basamaklı, XYZ 3ZY 3 basamaklı doğal sayılardır. Bu eşitliğe göre y çarpı z'nin sonucunu soruyor bize. X, Y, Z'yi açtığımda 100x artı 10y artı z olarak gelir. X, Y'yi açtığımda 10x artı y olarak geldi. 3z'yi de şöyle açabiliriz. 3 yüzler basamağında olduğu için 300 artı 10z artı y olarak açabiliriz burayı da. Şimdi bunları toparlayacak olursak 100x buradan 10x de buradan geliyor. 110x olarak gelmiş oldu. Şu ikisini yazdım. Şimdi sağ tarafta bir tane y var, sol tarafta bir tane y var. Bunlar birbirini götürdü. 10y kaldı. Bunu da şöyle yazabiliriz. Daha sonra şu sağ tarafta bir 10z var. Bunu sol tarafa atarsam eksi 10z olarak geçecektir. Burada bir tane de artı z var. Z eksi 10z'den burası eksi 9z olarak gelecektir. Diğer tarafta da sadece ne kaldı şu anda? 300 kalmış oldu. Burada şimdi x, y, z rakamları yerine değerler vermem gerekecek. Mesela x yerine burada 2 verecek olursam 110 çarpı 2 olur, 300'e yaklaşmış olurum. Şurası 300 tabii ki. Ne oldu burası? 220 artı 10y eksi 9z olarak gelmiş oldu. Eşittir 300 oldu. 220'yi karşıya atarsam eksi 220 olarak geçer. 10y eksi 9z 300'den 220'yi çıkardığımda 80 kalacaktır. Şimdi y ve z yerine hangi rakamları vermeliyim ki burayı sağlasın? Y yerine eğer 8 verirsem, z yerine de 0 verirsem arkadaşlar 10 çarpı 8'den 80 eksi 9 çarpı 0'dan da 0 gelecektir ve sonuç 80'e eşit olacaktır. Bu durumda z'ye bakıyorum, tabii şöyle bir sıkıntı var. En başta eğer z varsa bu sayılardan o zaman z yerine 0 veremem. Ama bakıyorum burada onlar basamağında yer alıyor. Burada birler basamağında yer alıyor. Burada zaten z yok. Dolayısıyla z yerine 0 vermem için hiçbir sakınca yok. Verdim o zaman. Y eşittir 8 geldi. Z eşittir 0 geldi. Çarpımlarını soruyor. Çarpımları da 0 olur. Üçüncü sorudayız. Rakamları birbirinden farklı 3 basamaklı doğal sayının en büyük rakamı ile en küçük rakamı arasındaki farka o sayının rakamsal genişliği denir. Buna göre 0, 1, 2, 3, 4, 5 kümesinin elemanları ile rakamsal genişliği 4 olan kaç tane sayı yazılabilir diye sormuş. Rakamsal genişliğin 4 olması demek bu sayının içerisindeki en büyük sayının ile en küçük sayı arasındaki farkın 4 olması anlamına geliyor arkadaşlar. Bu durumda 5 ile 1 olabilir mesela bu sayılar. 5 ile 1 ile, yani bunlar iki basamağı tabii. Bir de üçüncü basamak lazım bana. Kaç tane sayı oluşturabilirim buna bakıyorum şimdi. En büyüğü 5'miş, en küçüğü 1'miş. O zaman burada arkadaşlar 512 sayısını oluşturabiliriz. Başka? 513 sayısını oluşturabiliriz. 514 sayısını oluşturabiliriz. Ya da bunlar tabii ki yer değiştirebilir. Yani ne demek istiyorum? 5 ile başlamaz da mesela 1 ile başlar burada. 1, 5, 2 şeklinde olabilir. 1, 5, 3 şeklinde olabilir. Ya da 1, 5, 4 şeklinde olabilir. Ya da değiştiriyorum şimdi.
Şöyle diyelim. Şurayı mesela 5 ile başlayıp 1 ile bitirebiliriz. 5, 2, 1 olabilir. 5, 3, 1 olabilir ve 5, 4, 1 şeklinde olabilir. Burayı da aynı şekilde şöyle yapalım. 5'i en sona alalım bir de. 1, 2, 5 şeklinde olabilir. 1, 3, 5 şeklinde ve 1, 4, 5 şeklinde olabilir. Ya da şöyle de diyebiliriz arkadaşlar. 1 ve 5'i şöyle ikinci ve üçüncü basamak olarak yazarız. Mesela 2, 1, 5 olabilir. 3, 1, 5 olabilir. 4, 1, 5 şeklinde de olabilir burası. 1 ile 5'in son olarak yerini değiştirsek 2, 5, 1 şeklinde, 3, 5, 1 şeklinde ve 4, 5, 1 şeklinde de olabilir. Toplamda kaç tane bulduk buradan? 3, 6, 9, 12, 15, 18. 18 tane buradan geldi. Peki 5 ve 1'lerin dışında. Şimdi 5 ve 1'ler burada sabitimizdi bizim. Çünkü en büyük sayı 5. Bütün kullandığımız bu sayılarda. En küçük sayımız da 1. Rakamsal genişliğimiz de 4. Bunlar arasındaki fark alındığı için. Başka hangi sayıları oluşturabiliriz diye düşündüğümüzde arkadaşlar 4 ile 0'ı aldığımızda da aynı bu şekilde olacaktır. Şöyle ki ben şimdi 4 ile 0 aldığımda mesela 401 desem en büyüğü 4, en küçüğü 0 olduğu için rakamsal genişliği yine 4 olacaktır. Ya da 402 diyebiliriz, 403 diyebiliriz, 405 diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Çünkü 405 dediğimiz anda en büyük rakamımız 4 değil 5 haline gelir. Bundan dolayı o olmayacaktır. Peki bunları şimdi yer değiştirelim arkadaşlar. Ne yapalım mesela? Burada şunu yapabiliriz mesela 0'ı sona alabiliriz. 4, 1, 0 şeklinde yazabiliriz. 4, 2, 0 şeklinde ve 4, 3, 0 şeklinde yazabiliriz. Hatta devam ediyorum. Şöyle de yapabiliriz. 4'ü ikinci sıraya alıp 0'ı son sıraya alıp 1'i başa alabiliriz mesela. Ya da 2'yi başa alırız. Şuradan da 3'ü başa alırız. Bu şekilde de yazabiliriz. Son olarak 4'ü sona da alabiliriz arkadaşlar. Şöyle ki 1, 0, 4, 2, 0, 4 ve 3, 0, 4 şeklinde sayılarda yazabiliriz. Tabii ki burada şunu yapamayacağız. 0'ı en başa alamayız. Mesela 0, 1, 4 diye bir şey yazamayız. Çünkü bir sayıyı 0'la başlatamayız. O zaman buradan kaç tane sayı geldi bakalım. 3, 6, 9, 12. 12 tane de sayı buradan geldi. Topladığımızda istediğimiz şekilde 18 buradan, 12 buradan 30 tane sayı bulabiliriz. Cevabımız da Bursa seçeneği olacaktır. Dördüncü sorudayız. Ökkeş soldaki hesap makinesinde 63 sayısı ile iki basamaklı bir doğal sayıyı topluyor. Ökkeş'in en küçük kardeşi Şerif ise rakamları bilmediği için abisinin bastığı tuşlarla aynı konumdaki tuşlara aynı sırada sağdaki hesap makinesinde basıyormuş. O zaman Şerif de yine aynı şekilde 63 sayısı ile iki basamaklı başka bir sayıyı topluyormuş.
Peki Şerif'in elde ettiği sonuç 111 olduğuna göre Ökkeş'in elde ettiği sonuç kaçtır diye sormuş bize. Şimdi bunlar aynı tuşlara basmadılar mı zaten arkadaşlar? Aynı tuşlara basıldığında eğer birisi 111 elde ediyorsa hesap makinesinde bir arıza olmadığı takdirde, ki zaten burada öyle bir şeyden bahsetmemiş. Bu durumda aynı sonucu elde edeceklerdir aynı tuşlara bastığında. O zaman Ökkeş de 111 bulacaktır. Cevabımız Bursa seçeneği olacaktır. XTY, XTZ, TXX ve TXT 3 basamaklı doğal sayılardır. Birinci maddede demiş ki XTY küçükmüş TXX'ten. Şimdi bu nasıl mümkün olur arkadaşlar? Şu yüzler basamağı için konuşacak olursak birinin yüzler basamağı x'miş, diğerinin yüzler basamağı t'ymiş. Şimdi nasıl biri diğerinden küçük olabilir? Mesela şu birisi 200'lü bir sayı olsa, tamam mı? Diğeri de 300'lü bir sayı olsa direkt ne olacak zaten? X'li olan sayı T'li olan sayıdan direkt küçük olacak. O zaman birinci düşüncemize göre x küçük t olabilir diyeceğiz. X küçük t olabilir. Peki bunun başka yolu yok mu? Şöyle bir şey olamaz mı arkadaşlar? Mesela biri yine 200, mesela 205 oldu diyelim. Diğeri 230 oldu diyelim, tamam mı? Bu durumda yine birinci ikinciden küçük olmaz mı? Bu sefer bakıyorum ikisi de eşit geldi. O zaman x aslında t'ye eşit de olabilir. İki farklı seçeneğim var. Peki x t'den küçük olabilir mi? Mesela bu 205 iken burası yüzlü bir sayı olabilir mi? Olamaz değil mi? Böyle bir şeyi o zaman değerlendiremem. O zaman diyorum ki x t'den ya küçük olacak ya da eşit olacak. Çok güzel. Şimdi bir de ikinci maddeye bakalım arkadaşlar. İkinci maddede de bu sefer demiş ki TXT X TZ'den küçük. Şimdi yine yüzler basamağına baktığımda T'nin bu T'li olan sayının bu sefer X'li olan sayıdan küçük olduğunu söylüyor. Biz şimdi biraz önce iki tane seçenek bulmuştuk ya. Birincinin doğru olduğunu kabul ettiğimiz takdirde arkadaşlar. Bu sefer bunların yerini değiştiriyor. 300'lü olan sayı da 200'lü olan sayıdan küçük oluyor diyor. Böyle bir şey mümkün mü? Böyle bir şey mümkün değil. Doğru değil mi? O yüzden ben bu seçeneği eliyorum. Ama diğerine baktığımızda mesela biz ikisi de 200'de başlayabilir demiştik ya. Böyle bir şey işte burada mümkün olabilir. Yine burası 200'de başlıyordur. Burası 200'de başlıyordur. Bunları bu şekilde yer değiştirdiğinde yine biri diğerinden küçük olabilir. Buradan çıkaracağımız kesin sonuç nedir? X ile T'nin birbirine eşit olmasıdır arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi birinci maddeye tekrar döndüğümde X ile T birbirine eşit. Tamam. Onlara bakmama gerek yok. Mesela ikisine de 2 yazalım. Tamam mı şöyle? İkinci basamağa baktığımda, onlar basamağına baktığımda T var. T'ye 2 demiştik. Burada da X var. X'e 2 demiştik. Burada şimdi Y var. Küçüktür. Burada X var. X neydi? 2 idi. Ya da direkt X yazalım buraya arkadaşlar.
Şimdi bakıyorum 220'li bir sayı 220'li bir sayıdan küçük. Bunlar arasında yapacağım yorum nedir? Demek ki şuradaki y sayısı aslında x sayısından küçükmüş. Bizim buradan çıkartacağımız kesin sonuç budur. Y küçüktür x. Biraz önce ne demiştik? X ile t kesinlikle birbirine eşit. Hatta şunu söyleyebilir miyiz? Y küçüktür x, x ile de t birbirine eşit. Demek ki şu ana kadar bunları bulmuş olduk. Şimdi ikinci maddeye baktığımda arkadaşlar yine diyorum ki t yine 2 olsun, tamam mı? T yerine 2 yazdım. Burada da x var. Burada da 2 yazdım. X yerine şurada 2 yazdım. T yerine burada 2 yazdım. Sonra ne kaldı? Burada T kaldı. Burada ne kaldı? Burada da Z kaldı. Şimdi 220'li bir sayı 220'li bir sayıdan küçük. Nasıl mümkün olur bu? Aynı bir öncekinde söylediğimiz gibi demek ki şuradaki T buradaki Z'den küçük olmalı. O zaman diyorum ki T küçüktür Z. Hatta şu yazdığımı devam ettirecek olursam Y X'ten küçüktü, X de T eşitti. T de Z'den küçük oluyormuş. Bunu bulmuş olduk. Bu hangi seçenekte var peki? A'ya bakıyorum. Y küçüktür X eşittir T küçüktür Z. Bizim istediğimiz sonuç da buydu. Cevabımız Adana seçeneği. 6. sorudayız. Ritmik sayma alıştırması yapan Durmuş 56'dan başlayarak 6'şer 6'şer sayıp iki basamaklı XY sayısına ulaştıktan sonra demiş. Biz 56'dan başlayalım, 6'şer 6'şer biraz ilerleyelim arkadaşlar. 56, 6 daha ekledim 62 oldu. 6 ekledim 68, 6 ekledim 74, 80, daha sonra 86, 92 ve 98. Bundan sonra 3 basamağa geçiyor zaten. X, Y dediği için, yani iki basamakta kaldığı için burada bıraktım. Ali devam ediyor ve Durmuş'un ulaştığı sayıdan geriye doğru beşer beşer sayarak 15 sayısına ulaşıyormuş. Şimdi arkadaşlar 98'de kaldıysa eğer burada Durmuş, Ali buradan beşer beşer geri saysa. 98'den başladı. 5 indi 93, 5 indi 88, 5 indi 83, 5 indi 78 şeklinde devam edecektir. Şimdi hangi sayıya ulaşıyor demiş? 15 sayısına. Şimdi sonu 5 olan bir sayıya buradan ulaşabilir mi arkadaşlar? Buradan sadece 8 ve 3 olan sayılara, sonu 8 ve 3 olan sayılara ulaşabiliyoruz. O zaman aslında 98'de kalmamıştır. Bunu anlamış olduk. Bizim aradığımız sayı 98 değil. 92 mi peki? 92'den 5 düştüğümüzde ne olacak? 87 olacaktır. 5 daha düştük 82 oldu. 5 daha düştük 77 oldu şeklinde devam ediyor. Son rakamlarına bakıyorum. 2, 7, 2, 7. Yine son rakam 5 olmadı. O zaman 92'de değilmiş. Bunu anlamış olduk. 86'ya bakıyorum. 86, 5 düştüm 81, 5 düştüm 76, 5 düştüm 71. Son rakamları 6, 1, 6, 1 şeklinde devam etti. Demek ki bu da olmadı. 86'yı denedim. 80'e bakıyorum şimdi. 5 düştüm 75, 5 düştüm 70, 5 düştüm 65. Bu şekilde 15'e ulaşamaz mıyız? Ulaşabiliriz değil mi? Sonuçta 0 ve 5 geliyor. Dolayısıyla burası devam ede ede 15 gelecektir deriz.
Peki yani burada 80'de kaldığını anladık Durmuş'un. Bize x çarpı y'yi soruyor. X, y sayısı 80'miş. Bu durumda x çarpı y 8 çarpı 0'dan ne gelir? 0 gelir. Cevabımız Adana seçeneği olur. Geldik 7. ve bu testimizdeki son sorumuza. Ayfer Hanım oğlunun boy değişimini ölçmek için ilkokul 1. sınıf, ortaokul 1. sınıf ve lise 1. sınıfa başladığı günlerde oğlunun boyunu aynı kapıya aşağıdaki gibi işaretleyip santimetre cinsinden 3 basamaklı doğal sayılar olarak yazıyor. X, Y ve Z sıfırdan farklı rakamlar olduğuna göre X artı Y artı Z kaçtır diye, toplamı kaçtır diye sormuş. Şimdi arkadaşlar burada ilk olarak şunu söyleyebilir miyiz? 1yx eksi 1xy, yani ilkokul ve ortaokuldaki boylar arasındaki fark neymiş? 27'ymiş. Şimdi bunu bir açacak olursak önce. 1'i 100 diye açarız. Daha sonra 10y deriz. Daha sonra artı x deriz. Eksi 100 gelir. Eksi 10x gelir ve eksi y gelir, eşittir 27. 100 eksi 100'den bunlar gitti. Daha sonra 10y'den bir tane y çıktı, 9y kaldı. X eksi 10x'ten eksi 9x geldi, eşittir 27 oldu. İki tarafı da 9 parantezine aldığımızda, daha sonra da hatta iki tarafı 9'a böldüğümüzde ulaşabileceğimiz ilk denklem y eksi x eşittir 3 denklemi olacaktır arkadaşlar. Peki başka ne yapabiliriz? Şunu da yapabiliriz. Lise 1. sınıfla ortaokul 1. sınıf arasındaki boy farkına da bakabiliriz. Yani 1zx eksi 1yx'in 50 santim eşit olduğunu söylemiş bize. Şimdi bunlara baktığımızda açıyorum yine 100 artı 10z artı x eksi 100 artı 10y eksi x. Eksi 10y pardon. Eksi içeri dağıttık çünkü. 100 eksi 100 bunlar gitti. Daha sonra x eksi x bunlar da gitti. Geriye ne kaldı? Eşittir 50 demiştik. 10z eksi 10y kaldı. Hatta 10 parantezine aldığımda 10 parantezinde z eksi y eşittir 50 oldu. İki tarafı da 10'a bölecek olursak buradan z eksi y eşittir 5 olarak gelecektir. Bunu da bulmuş olduk. Başka neye bakabiliriz arkadaşlar buradan? Lise 1. sınıfla ilkokul 1. sınıf arasındaki farka da bakamaz mıyız? Yani 1zx eksi 1xy arasındaki farka da bakabiliriz. Bu arada ne kadar, kaç santim fark vardır? 27 buradan, 50 buradan, toplamda 77 santim fark vardır. Buradan ne geliyor peki? 100 artı 10z artı x geldi. Eksi 100 eksi 10x eksi y eşitmiş 77'ye. Daha sonra 100 eksi 100 bunlar gitti. Başka peki ne kaldı burada? 10z kaldı. Yazıyorum.
X eksi 10x'ten eksi 9x kaldı. Daha sonra bir de eksi y kaldı. Eşittir 77 oldu. Burada z yerine eğer 9 verecek olursam y yerine 4 vermem gerekir. 9'dan 4 çıktığında 5 kalması lazım. Şimdi gidiyorum z yerine 9 veriyorum. 10 çarpı 9'dan burası 90 geliyor. Y yerine 4 verdiğimde şurası eksi 4 oluyor. Buranın kaç olması lazım peki sonucun 77 olması için? Buranın da eksi 9 olması lazım ki eksi 9 eksi 4 daha eksi 13 olsun. 90'dan 13'ü çıkardığımızda da 77 kalsın. Peki x 9 ile x'i çarptığımızda 9 geliyormuş. X buradan ne gelmeli? Demek ki x buradan 1 gelmeli. Çok güzel. Şimdi şu yukarıda bulduğumuz denklemde de bunun yerine yazmamız lazım. Bakalım sağlıyor mu? Y'yi 4 bulduk, x'i 1 bulduk. 4 eksi 1'den 3'ü sağladı mı? Evet sağladı. O zaman doğru değerleri bulmuşuz demektir. X 1 geldi, Y 4 geldi, Z de 9 geldi. Bunun üçünün toplamını soruyor bize. 9 artı 4 13, bir de buradan 14. Cevabımız Bursa seçeneği. Bu testte çözdük arkadaşlar. Başka bir testte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.